Hepinize merhabalar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Ben Merve, serimizin yeni ve artık final bölümünden size sesleniyorum. Evet, final bölümü yapacağız bugün artık. Çünkü zaten tanıtım serisiydi bu, biliyorsunuz. Paketi tanıtmak için sadece başladığımız bir seriydi. Tabii ki hayat amaçlarımızı tamamlayamadık. Çünkü bayağı uzun süren bir süreç. 12 tane yarışmaya katılmışız. Bir tane Master'da altın madalya aldık bu arada. Ama çok uzun sürecek ve başka serilerimiz var. Ayrıca çok uzun süreceği için bu seri tamam artık dedim. Biz buna bir final yapalım. Bu arada herkes çok kötü durumda. Çünkü ben kamera arkasında 2-3 gün falan sırf o yarışmaya katılacağımız yerde tuttum. Hem Julie'yi hem Harry'yi hem atları. O yüzden gerçekten herkes çok kötü durumda. Julie'nin hayat amacına gelirsek 50 tane mükemmel nektarı yapabildik ama 100 bine ulaşamadık. Bu da dediğim gibi bayağı uzun sürüyor. Julie'nin sürekli nektar yapması lazım. Harry'nin sürekli atlarla ilgilenip atları yarışa hazırlaması lazım. Bir taraftan çocuklar var biliyorsunuz. Çocuklarla birinin ilgilenmesi lazım. Bakın şu an mesela bu çocuğun hiç hijyeni yok. Öyle olunca da birazcık zor olmaya başladı. Şimdi Julie sen gel şu çocuğumuza bir banyo yaptır Thomas'a. Çocukları kamera arkasında biraz değiştirdim. Sen de gel azıcık atlarla ilgilen. Bak şu yatağı mesela pismiş. Yatağını bir temizleyelim. Bir de çocukların bu hayvanlarla olan etkileşimini merak ediyorum. Aa, niye yaptırmadın Julie? Yaptırıyor mu? Ha, tamam. Çocukların hayvanlarla etkileşimini hiç görmedik. Onları merak ediyorum. Şunu da atalım. Geçen bölümde de bir ne yapmıştık? Geçen bölümde bir etkinlik yapmıştık ve yangın çıkmıştı. <laughs> Neyse artık. Gel seninle konuşalım. Eğlencesi yokmuş. Ne oldu diyelim. Şurayı küçülttüm. Bunu düzgün bir yere aldım ama yine de oynamıyor bu atlar. Niye oynamıyorlar bilmiyorum. Chestnut nerede uyuyor? Chestnut da burada uyuyor. Hiç böyle oluyor mu? Aa, şunları da bir toplayalım. O arada da çocuğumuz acıkmış. Tamam canım. Sen gel bir tuvalete gir önce. Sonra bir yemek vermesini iste yardımcımızdan. Shingo'dan. Bu <gasps> çocuğumuz da çok kötü. Bu kızımızı da değiştirdim. Çok tatlı oldu. Çok sıkılmış. Tamam git oyna diyorum. Oynamıyorsunuz. Ne yapabilirim ben? Hiç anlamıyorum gerçekten. Ne yapabilirim?
Yarın da sevgi günüymüş. Bak çağırıyorum. Git diyorum. Git kızım oyna diyorum. Oynamıyor. Daha nereye alabilirim ben bu topu? Şuraya alayım. Hadi burada sorayım. Oyna. Hadi kızım. Git oyna bakayım. Oynayacak mı? Bak yine mi oynamıyor? Çıkın mı diyor bize acaba? Bir daha sorayım. Ne buldun? Oo iyi. Nektarları bulmaya devam et sen. Evet, oynayacak mısın Clover? Bak yine oynamıyor. Ben ne yapabilirim daha? Gerçekten hiç bilmiyorum yani. Şurada oyna. Ya bu bölümde böyle mi geçecek Clover? Bak oynamıyor. Sen ne yapalım o zaman? Tamam, her şeyi topladım gibi görünüyor diyor. O zaman Chestnut'la tamam. Chestnut'la ilgilenelim ama sen de bir taraftan bir karnını mı doyursan acaba? Mesela şuradan bir tane avokado yiyelim. Sağlıklı beslenelim. Bir tane de ananas yiyelim. Aha, uyanmış kızımız. Amy. Amy de uyanmış. Amy sen de bir yiyecek iste bebişim. Bana bir yemek verir misiniz lütfen? Sen yemeğini yedin mi? Ben sana çişe git dedim. Aman babasıyla oynuyor. Oğlum sen bir çişe git. Oo, biz de bunları bir satalım. Başka neler olmuş neler. Ay bahçemiz de çok güzel oldu ama bir sürü meyve sebze. Şu an hiçbiriyle uğraşamayacağız. Zaten bu son bölümümüz. Şu çocuklar gelsin bir şu keçiyle oynasınlar. Ama önce bir durumlarını düzeltmemiz lazım. Oynamadın değil mi Clover? Ne yapayım ben? Yani şu an inan yapabileceğim hiçbir şey yok senin için. Chestnut'a şuralardan atla diyelim. Ha biz dur buraya da şeyleri koyalım. Julie'nin topladığı nektarları koyalım. Sonra satacağız artık 100.000 yapar mı? Yapmaz ama ne kadar yaparsa bölümün sonunda. Biz bölüme bitirene kadar bölümü toplayabildiğimizi toplayıp koyalım. Sonra da şunları şuradan topla bir şeyler. Bu ne? Bir şey değilmiş. Sen söyledin mi Chestnut'a? Hadi söyle bakayım. Clover'la da ilgilenelim. Ona bir şaka yapalım. Bir tüylerini fırçalayalım. Ben daha bu adama yeni yemek yedirmedim mi ya? Yedin mi sen balım? Nerede yiyeceksin yemeğini? Burada mı yiyeceksin? Nerede yiyecek?
Hayır, şu an bir şey yapamam. Atlarla... Bak kızım aç kaldın ya. Teyzemiz gelmiş. Sen gel bakayım, yaptın mı çişini? Sen gel şu Billy ile bir oyna bakayım. Gel. Bir sosyalleşelim Billy ile. Ona bir sarılalım. Bak bunları hiç bilmiyoruz. Ona bir şaka yapalım. Gel keçiyle biraz vakit geçir. Atlarla bir şey yapabiliyor mu? Bakayım bir. Aa, atlarla da konuşabiliyor. Ya kıyamam. Sen de gel. Çişin var. Bezine yapma anneciğim, bezine. Ah gitti. Neyse yemeğini ye hadi. Sen topluyor musun Julie? Tamam, Julie de topluyor. Yine buldu bir nektar. Tamam, biz ne yaptık şimdi? Ha, biz yemek yiyeceğiz herhalde. Şuradan madalyalarımıza bakalım. Sonra bir yarışa girelim bence bugün yine. Belki kazanırız. Sen, ay ben Billy'yi unuttum. Ne yapıyorduk biz? Ha, daha yeni gelmiş zaten. Aa, bakayım bir ne yapıyorsun? Nasıl konuşuyor bak. Bakayım bir. Bak. Aa, çok tatlı. Ya bu ne? Çok tatlılar. Hı, çok tatlı. Sen de gel. Sen de konuş Billy ile. Sen de ona bir sarıl. Sen de oyna. Ya çok tatlılar. Nasıl oynuyor Billy ile? Bakayım. Clover'la nasıl iletişim kuracak? Clover'da nasıl bakıyor? <laughs> Ne anlatıyor acaba? Julie senin işin bitti galiba. Sen bir aşağıya in. Nektar yap. Üzüm nektarı yapalım. Sonra elma nektarı yapalım. Sonra beri yapalım. Sonra bir de meyve nektarı yapalım. Başka? Başka bir şey yapamıyoruz zaten. Sana bakayım. Bak gidiyor. Hadi git bakalım. Üstünü değiştirelim de saçını tam görelim. Saçı çok tatlı çünkü. Baksanıza saçına. <laughs> Konuş bakalım sen de. Nasılsın, iyi misin de Billy'ye. Aha! Billy de tatlı düşünüyor herhalde. <laughs> Ya çok tatlılar.
Eğlencesi artmıyor ama. Billy ile oynayınca. Şaka yap bakalım Billy'ye. Aa, Billy süt vermeye hazırmış. Saat 7 olmadan keşke bir yarışmaya girsek. Yetişebilir miyiz ki? Bir gidelim mi ki? Atlar da gerçi kötü durumda ama. Neyse ya, sabah gidelim. Bugün artık kalsın da. Tamam, Chestnut'ın durumu iyiymiş. Bununla yine oynamadılar. Oyna bakayım. Niye kızardın? Eğlencesi yok. Kardeşinle oyna. Aa, bite falan diyor. Kick diyor. Aa, ne ayıp. Tamam, konuş kardeşinle. Sen yapıyor musun Julie? Tamam, Julie de birazcık bugün nektar yapmış olsun. Bugün nektar günümüz olsun. Günaydın. Biz sabah hemen buraya geldik ve atların durumunu düzelttim. Bu arada her atla bir kere, günde bir kere yarışa girebiliyormuşuz. Neden sadece bunlar çıktı ki? Dur bir dakika. Clover'ı seçelim. O zaman Master'lara girebiliyoruz galiba. Evet. Şuradan Master'ı seçelim. Koşuda Master'ı seçebiliyorum. Tamam, bir Master'a girelim. Hazır Clover iyi durumdayken. Gerçi biz çok stresliyiz. İnşallah bir sıkıntı yaşamayız. Son kez yarışlara da girelim. Belki dediğim gibi bir altın madalyamız daha olur. Ondan sonra da eve gideriz. Julie'nin nektarlarını satarız ve bölümü ve seriyi bitiririz. Haydi bakalım, bize altın madalya getirebilecek misin Clover? Sana güveniyoruz. Hadi kızım, yaparsın sen bunu. Evet ve getirdi. Güzel. Şimdi hemen bir de Chestnut'la girelim. Chestnut'ın tabi becerileri Clover'a göre daha düşük olduğu için Master'a giremiyoruz. Ama dur bakalım. Haydi bir de senle yarışa girelim. Tamam. Yarış başladı diyor. Evet. Oo, onda da altın madalya kazandık ama tabii master olmadığı için olmadı. Ama kazanmış olduk ve bir tane kaldı aslında. Bir yarışmaya daha girebilsek hayat amacımızın bir aşamasını daha tamamlamış olacaktık. Ama ne yapalım artık. Eve dönelim. Julie'nin nektarlarını satalım ve bölümü bitirelim. Evim evim, güzel evim. Evimize geldik. Şimdi şu nektarları bir satalım. Julie de hazır buradaymış zaten. Oo. Tamam. Store deyince ne oluyordu? Hah. Hepsini buraya mı alıyordu? Yo. Ne yaptı şimdi? Hayır, bir dakika. <gasps> Open diyelim. Ha, şuradan satalım direkt işte.
Şunu da açalım. Oo. Etkiliyor mu? Evet, 29.000'e çıktı. 30.000. Yani sadece nektar yapıp satarak da iyi para kazanılıyor ya. Bir işe girmeden sadece bunu yapacağız. Bitti galiba. 36.000. Boş. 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 Evet, bitti. <laughs> Ya şuna bakın. Ne tatlı yürüyor. <laughs> Ne yapıyor şimdi? Ay, babasıyla oyun oynuyor. Kart çalışıyor. O zaman ben de bu bölümü burada bitireceğim ama Julie'ye getirelim kamerayı. Julie'de bitirelim bence bölümü. Sims 4'ün yeni genişleme paketi olan Horse Ranch paketini inceledik. İncelediğimiz bir serinin sonuna geldik. Umarım bu seri hoşunuza gitmiştir. Yani güzel bir seri bence ve eşyaları, işte kıyafetleri falan da çok güzel ve atların olması, çiftlik hayvanlarının biraz daha fazla olması gerçekten beni çok mutlu etti. Artık bu seriye veda ediyoruz. Yeni bir seriye başlayacağız. Size tanıtmıştım o seriyi. Bir video çekmiştim. Eğer izlemediyseniz burada kartlara eklerim. Oradan bakabilirsiniz. Bu serinin bitmesini bekliyordum o seriye başlamak için. Yavaş yavaş onun hazırlıklarını da yapacağım. Daha hazırlıklarını tamamlayamadım. Şimdi onun hazırlıklarını yapacağım ve en kısa sürede yeni bir seriye başlayacağız. O zaman benden şimdilik bu kadar. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kendinize çok iyi bakın. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.